Sevgili izleyenlerim, e, biz Mam köyündeyiz.
Değirmencik yeni isim.
Değirmencik, yeni ismi Değirmencik, Mam köyündeyiz. E, ve ma, e, mahlası Visali. Adı soyadı nedir?
Bay Abdülkadir Doğan.
Ha, Abdülkadir.
Bayburtlu Visali.
Bayburtlu Visali. Visali diye gitsin.
Evet efendim.
Sen Visali'sin.
Tamam.
Şimdi ben bile bir iki dörtlük okumadan sana sözü vermeyeceğim.
Evet.
He. Şimdi e, yerin cennet olsun. Şimdi Visali'nin şiirleri çok fazla. E, kitap da şey yapılmış, kitabı da yayınlandı. Şu an galiba Bayburt Vakfı mı e, kitap daha şey yapıyor?
Evet, evet. İsrafil Bey, Bayburt Vakfı Başkanı.
He. Şimdi sevgili izleyenlerim, gönülden bir yıldız düştü toprağa. Yerin cennet olsun sevgili abim. Gitmedin bilirim bizden uzağa, yerin cennet olsun sevgili abim. Hayaller, maziler, sevgi bağları. Her zaman gül açar, solmaz yaprağı. Gurbetten sılaya çekti toprağı. Yerin cennet olsun sevgili abim. Evet, abisi için bu tabii beş Mayıs iki bin yirmide vefat etmiş. Abisi için yazdığı e, dörtlüklerden ben iki tanesini şey yaptım. Şimdi e, seni bir tanıyalım.
Evet.
Önce seni bir tanıyalım. Mama geldik. Şimdi burada sevgili izleyenlerim, e, biraz soğuk almış. E, boğazında gıcık var, kusura bakmayın.
Evet, evet. Rahatsız.
E, o diyemeyecek, ben söyleyeyim. Onu bir kurtarırım, rahatlatırım onu.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Gıcık almış biraz efendim. Öksürüyor, kusura bakmayın. <coughs> Bana da septi. Şimdi burada sazı, sözü, amfisiyle tam bir burayı müzik evi kurmuş. Efendim sazıyla sözüyle söylüyor. Ee, şiir sayını biliyor musun?
Buyur.
Kaç şiirin vardır?
<coughs> Şu anda e, iki kitap çıkarttım. Birinden yüz altmış sayfa, birinden yüz kırk dört sayfa. İpek Yolu şiirleri. Üç senede bir tane kalmadı. İşte elimde ondan çalışıyorum. Bir tane var burada.
Hmm.
Efendim, İpek Yolu şiirleri. Şimdi Bayburt Vakfı Başkanı İsrafil Bey de Levent Ayaz Bey bunları e, bin tane çoğaltacak.
Heh.
Bana söz verdiler.
Hı.
İşte onu bekliyoruz. İsteyenler de çok bu şiir kitabımda.
Şiir yazıyorsun. Aynı zamanda şimdi biz Bayburt'taki de aşıklık geleneğini e, sürdürüyorsun.
Evet.
Doğru mu diyorum ben?
İnsanlara faydalı olmak için e, muhabbet şu günümüzdeki insanları, günümüz biliyorsun, e, E, muhabbetsiz bir güne rastladık.
Evet. Hı.
Bunu biraz olsun insanların gönlünden bu düşünceleri atmak için muhabbete getirmeye çalışıyoruz.
Evet. Kaç yıldır bu işi yaparsın Visali?
E, ben e, efendim şiir yazmam on iki on üç yaşından başladı.
Başladı.
Mecazi şiirler e, ve e, iki bin dörtte falan tasavvufa geçti şiirler.
Hı. Şimdi köyün için bir tane bir şiirin var senin.
Evet efendim.
Ee, saz olmadan böyle e, sözlü dinleyelim.
Evet efendim. E, benim köyüm e, inşallah, inşallah.
Bu bizim gurbetteki hemşerilerimize gelsin.
Benim köyüm coğrafi durumundan e, Bayburt'un hemen hemen sayılın köfle, köylerinden biridir. Onun için ben de köyümü dile getirmek için tabii ki hatıra biz ölür gideriz.
Bu Metiye mi?
Evet, e, güzel bir şiir.
Metiye. He.
Benim köyüm süslü gelin, boyasına kurban olam. Bağda bahçesinde gülün kokusuna kurban olam. Değirmencik merkez köyüm, sevgi dolu her gördüğüm. Taşın toprağın sevdiğim, ovasına kurban olam. Köyümde leylek yuvası, nam salmış hardın ovası. Bütün köylerin havası, mayasına kurban olam. Efsanedir tel helvası, kıymalı börek, mantısı, ziron ile lord olması, sofrasına kurban olam. Efsa, köyüm he, güzeldir güzeldir köyüm, güzeldir güzelin huyu, visal özünde soyu, şifa olur tuzlu suyu, sefasına kurban olam. Evet efendim, köyüm benim e, hakikaten de süslü köydür. İki e, coruk yanından akar ve az ileride iki su birleşir.
Birleşir.
Ovası var, dağı var. Efendim Bayburt'ta merkezdir. on kilometredir Bayburt'ta. Z- e, ziyaret etmenizi de isterim.
Gördünüz mü sevgili izleyenler, aman nasıl ezgertti. Aman nasıl ezgertti.
Evet.
Şimdi bu Hardovası'nı neye kattın buraya?
E, çünkü bura Hardovası'na bağlı.
Ha, aynı ovadasız.
Aynı ovadanın bir kenarı bura.
Şimdi Visali, senin Bayburt, Bayburt'un geneliyle ilgili mesela şair zihninin şeyine şöyle bir şeyin var.
Evet.
Onu da bir sözlü dinleyelim onu da. Var mı sende?
Vardı. Evet efendim.
Şimdi biliyorsunuz sevgili izleyenlerim, Allah rahmet etsin. Geçmişimizdeki Celali babaları, Hicrani babaları, şair zihinleri, E, Burhani babalar var.
Mahmut Hicran. Mahmut
Mahmut Kırtan'ımız da var bizim.
Evet.
E, Allah onu da rahmet etsin çünkü bizim Haber altmış dokuz dergisinde yıllarca o ne yaptı? Şiir e, yazdı. Bu konuları işledi. Bir köşe yazarlığı yaptı bize. E, onu da bu arada e, bir Haber altmış dokuz dergisi muhabiri olarak anmaktan geçmek bana da yakışmaz. E, Mahmut Kırtan'a da Allah'tan rahmet diliyorum. Biz o, Haber altmış dokuz dergisi ailesi olarak. Evet, şimdi e, şair zihninin bir sözü, şiiri var.
Efe, evet, evet efendim.
Buyur.
Ee, Mahmut Kırtan Allah rahmet etsin. Bayburt'umuzun ileri gelen şair yazarlarındandı. Biz şiir yazarken e, bizi ne görüştü. Dedi ki Bayburt'ta isminin gelmiş geçmiş şairler listesine yazılmasını istersen vardım ki yurdundan ayak göçürmüş şair Zihni'ye nazire yapman lazım.
Hmm.
E, ben de nazire tabii yapmasını nedir bilmiyordum o zaman tabii ki.
Hmm.
Nedir dedi, dedi benzer olacak. İşte biz de geldik köye, baktık ki köyde duvarların çatlak olduğunu görünce baktı bastona düşmüş, ihtiyarlamış, yıkılan yerlerde ölmüş gitmiş. Biz bunu şiir yaptık.
Hmm.
Evet, vardım ki köyümde damlar yıkılmış, dostlar ölmüş, ıssız kalmış ocağı. Hatıram yas tutmuş, mazim ağlamış, boyun bükmüş hasret çekmiş bucağı. Erimiş kerpiçler dönmüş toprağa, terk etmiş yurdunu gitmiş uzağa. İtibar kalmamış şimdi konağa, giymiş iskarpını atmış çarığı. Çatlak duvar gibi düşmüş bastona, yıkılmış evleri küsmüş bahtına. Uymuş Avrupa'nın yeni çağına, kaldırmış küpleri kırmış çanağı. Kotanlar pas tutmuş, asmış sabanı. Söndü tandırların tezek dumanı. Edepeye kalkmış ahır zamanı. Kapatmış tandırı, yakmış ocağı. Traktör çıkınca taktı dört pulluk. Rahatlık gelince kesildi kulluk. Visali evlerde başladı bolluk. İbadet dillerde yaşar son çağı. Teşekkür ederim.
Şimdi Visali Kırtan'ı andık.
Evet efendim.
Ee, e, anmadığımız Kırtan'ın bir önünde, o da bizim çok iyi dostumuzdu. Kırtan gibi. Şimdi sevgili izleyenlerim, ara ara ben buradan biraz da bu aşıklarımızın, şairlerimizin e, tarihinden de e, tarihe bir not düşelim.
Şimdi bizim bir de bir Nevzat Karaoğlu'muz vardı. Şaşkuni Baba. Allah kanı kanı rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Şaşkuni Babamız vardı. Mahmut Kırtan'la o da çok iyiydi. Ee, Mahmut Kırtan, Şaşkuni Baba benle de çok iyiydiler. Biz hep çok iyi dostlardık.
Evet.
Ee, evet. Hicranı Baba'nın Hicranı Baba'nın Haber altmış dokuz dergisinde e, hayatını deyişleriyle birlikte ben e, Nevzat Karaoğlu'ndan, yani Şaşkuni Baba'dan faydalanıp bir yıl boyunca her sayıya Hicranı Baba'yı yazmıştım. Celal Baba'yı da yazmıştım, Hicranı Baba'yı da ondan almıştım. Ara sırada da bazı noktalarında Hicranı Baba'nın Mahmut Kırtan'dan faydalanırdık. Şimdi gelelim şeye, Şaşkuni Baba'ya. Bana Şaşkuni Baba'yla şöyle bir hatıranı anlatsana. Hiç var mı?
Ne efendim? <clears throat>
Yıldırım Oteli onun yeriydi. Orada toplanırdık.
Ha.
Heh.
E, şimdi efendim acizane Bayburt'a gelirdim. Değirmenci köyü yakın bizim Mam köyü. E, kafa denk araması, aşık bulması zor. Gezerdim Bayburt'u ve gelirdim Yıldırım Oteli'ne. Ve o otele girince üç kapısı vardı, kimse yoktu. Ve o halılar böyle e, sandalyeler neler eskiydi. Onlar bana muhabbet veriyordu. Kapının hemen arkasında büyük bir masa vardı. Ve iki tane de saz asılıydı orada. Ocakçıyla ben idim. Ve o sazı alırken elime orası dolardı. Ve bu bir arkadaş da buyurdu ki o masa kimin dedi. Biliyor musun dedi. Kimin dedim. Dedi o Şaşkını Baba'nın masası dedi. Bu Allah'ın hikmeti. Aşık aşığı gözünden hani affedersiniz tanır derler ama e, masada tanıdığını da bilmezdim. E, demek ki inşallah rahmet çeki bizi oraya götürdü. İşte Şaşkını Baba'nın son anlarında buyurdu ki o sözlere sahip ol, şiirler yazıyordum. Onlar hak sözleridir. Allah gani gani rahmet etsin.
Amin.
Evet.
Amin, evet. Ee, Şaşkın, Şaşkını babamızı da buradan bir anmış olalım. Mezarı şu an konusu da.
Evet.
Ee, uzun yıllar biz derin muhabbetimiz vardı onunla. Gönül adamıydı.
Evet.
Gerçekten gönül adamıydı. Muhabbet adamıydı. Ee, uzun yıllar biz dostluk, arkadaşlık yaptık onunla. Benim yaşımından çok ufak olmasına rağmen bize e, dayandı. Sabır gösterdi <laughs> bize. Çünkü hiç rahat bırakmazdım onu.
Evet.
Şaka yapardım.
Şiir isterdim. Ara sıra latife yapar. Öyle hiç sinirlendiğini görmedim onun. Gülerdi bana. E ben de onu bol bol haber yapardım. E, derken şimdi gelelim aşıkların bugünkü, bugünkü gününe.
Evet.
Bayburt'ta geçmişte e, şu an bu biraz şeyimiz sayımız uzandı. E, ama burayı bağlayıp e, bu çekimi burada noktalayalım. Geçmişte bizim tarihimizde az önce saydık. Çok insanlar, şair zihniler, Burhani babalar, Celali babalar, efendim Hicrani babalar o kadar çok ki. Kültür şehri Bayburt'ta bunun e, adı bile olmaz. Biz de şairden çok. Bugünümüzde söyle bakalım hele. Bugün de kimlerimiz var?
Efendim e, günümüzde de e, bilinenler var. E, tabii ki saklı olanlar da var. Aşık Duralı, Aşık Bekir, Merdan Karaoğlu günümüzde bildiğimiz e, bunlar da bizim derneğimizde var. Oradan e, insanlara faydalı olmak için e, şeyler yapıyoruz orada, programlar yapıyoruz. Fakat e, daha da çok çalışmamız lazım.
Evet.
Daha da insanlara daha açılmamız lazım. Faydalı olmamız lazım. Evet efendim, şimdi e, bizim bu Kar Ovası'nın e, böyle e, sırayla dağlar çevrilmiş bir yeri var. Oraya da Soğanlı Dağı derler. Müsaade ederseniz Soğanlı Dağı'na bir seslenelim efendim.
Seslen de noktayı koyalım orada.
Evet efendim. Seyirde doymadım Soğanlı senden, eskilmez başında dumanın senin. Söylenir heybetin dillerde destan, değişmez yurdunda fermanı senin. Başında dumanı nereden alırsın? Öfken aşka döner sevdalanırsın. Ferhat-ı Şirin'i elbet tanırsın. Bulunmaz derdine dermanı senin. Soğanlı zülfünü dökmüş kaşına. Sigara dumanı çıkmış başına. Sevdayı çekmiş ekmek aşına. Bulunmaz derdine dermanı senin. Baharda soğanlı giyer beyazı, ovaya dağıtır soğuk ayazı. Ağustos'ta visal ararsın yazı. Belli olmaz günün zamanı senin. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Allah.